Atila Sav, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz bir'de Ankara'da doğdu. İlkokulu Mimar Kemal İlkokulu'nda, ortaokulu ve liseyi Atatürk Lisesi'nde tamamlayan Sav, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Ankara Hukuk Fakültesi'nde yüksek öğrenime başladı. Hukuk öğreniminin yanı sıra bin dokuz yüz elli bir elli iki döneminde Hukuk Fakültesi Öğrenci Başkanlığı'nı da yürüten Sav, bin dokuz yüz elli iki yılında fakülteyi bitirdi. bin dokuz yüz elli üç senesinde baroya kaydolan Atila Sav, Ankara'da hukukun merkezi olarak bilinen İşkurhan'da babası avukat Nejat Sav'la birlikte serbest avukat olarak çalışmaya başladı. Askerlik görevinden döndükten bir yıl sonra bin dokuz yüz elli beş Eylül ayında meslektaşı ve okul arkadaşı Nuyan Ölçer'le evlendi ve iki çocuk sahibi oldu. Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzda Ankara'da toplanan Türkiye Barolar Birliği'nin ilk genel kurulunda Ankara Barosu delegesi olarak görev yapan Sav, Türkiye Barolar Birliği'nin ilk yönetim kurulunda genel sekreterlik görevine seçildi. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş iki yılları arasında Ankara Barosu Başkanlığı yapan Atila Sav, bin dokuz yüz seksen yılında Olağanüstü Genel Kurul'da Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'na seçildi. İki yıl sonraki Olağan Genel Kurul'da yeniden seçilen Sav, Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı görevini bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar sürdürdü. Hukukçu kimliğinin yanı sıra Atila Sav, önceki dönem hükümetlerde Enerji ve Tabii Kaynaklar ve Çalışma Bakanlığı görevlerini de yerine getirdi. İyi bir tiyatro duayeni olan Sav, Türkiye'nin en önemli tiyatro eleştirmenleri arasında yer almaktadır.
dokuz Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz Türk savunma mesleği açısından son derece önemli bir dönüm noktasıdır. O gün Türkiye Barolar Birliği ilk genel kurulunu Ankara'da topladı ve böylece Türkiye Barolar Birliği tüzel kişiliği kurulmuş oldu. Düşünün, dokuz Ağustos'ta kurulmuş, beş Eylül, altı Eylül'de yapılan açıklama şeyde Adalet Yılı konuşmasında Türkiye Barolar Birliği söz hakkı alıyor. Bir ay bile, bir ayı biraz geçe yahut bir ay bile olmadan bunu sağlamak Barolar Birliği'nin o tarihteki yönetiminin, özellikle de tabii Faruk Erem'in becerisiydi. Ve bu konuşmayı hakikaten kısa bir konuşma yaptı Faruk Hoca. Şöyle başladı konuşmasına. Geçen adalet yılının en önemli olayı Türkiye Barolar Birliği'nin kurulmuş olmasıdır.
Barolar Birliği yüksek düzeye gözünü dikmiş, hedefini saptamış ve yoluna başlamıştı. İçinde bulunduğumuz bu bina yapıldı Barolar Birliği tarafından. Bu suretle Kazım Özalp Caddesi'nde bir apartman dairesinde başlayan çalışmamız elli yıla yakın, kırk dokuz yıl küsur dönem sonra şimdi bu binada göreve devam ediyoruz. Bundan dolayı çok övünç duyuyorum.
Ben tanıdığım ve hayatta olan ve daha uzun nice yıllar başımızdan eksik olmasın diye Yaradan'dan dilediğim o büyük insanı, ki büyüklüğünün bir kısmı da bana büyük de demeyin, büyük denildiğinde rahatsız oluyorum bakışından gelir. O büyük insanı buraya davet etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Sevgili eşim Nuyan, sevgili dostlarım, meslektaşlarım, herkese teşekkür ederim.